Semizotunun başına gelen en güzel şey olabilir bu. Bu tabağa yaz aşkı da diyebiliriz gerçekten. Birazdan izleyeceğiniz tarifi hazırlamak 15-20 dakikadan daha uzun sürmeyecek. Havalar ısınmaya başladı, yaz geldi. Böyle akşamları bile artık sıcak basmaya başladı hepimize. Tabii böyle olunca yemek yemek gerçekten çok zorlaşıyor. Yani ağır yemekler yemek istemiyoruz. Biraz daha hafife kaçmaya çalışıyoruz. Ama bu sefer de aklımızda akşama ne yemek yapsam sorusu sürekli dolanıyor. Ben de bugün size ferah bir yaz akşamı tabağı hazırlayacağım. Semizotlu mücver, yanında mayhoş tadıyla güzel bir çilek salatası ve yeşil sosu olacak. Gerçekten hafif, hiçbir şekilde sizi rahatsız etmeyen ve farklı tatların bir arada bulunduğu bir tabak olacak. O zaman başlayalım. Tavamızı da ısıtıyoruz. Şimdi semizotu mücveriyle başlıyoruz. Bu arada semizotu yumurtasız olacak. Yani yumurtasız bir mücver yapıyoruz. Bazen böyle mücverin içerisindeki o yumurta kokusunu sevmeyenler var. Aslında çoğu tarifte yumurta sevmeyen var. O yüzden bu mücveri ben de garantiye alıp sizin için yumurtasız yapıyorum. Şimdi semizotlarını incecik doğruyorum. Bu arada yapraklarıyla değil sadece saplarıyla da hazırlayabilirsiniz. Yumurtalı da hazırlayabilirsiniz bu tarifi. Evet, arada yapraklar gözüksün, sorun değil. Şimdi bunu yine aynı kaseye alıyorum. Bunun içerisinde karıştırırız mücver harcını. Hemen yeşillikleri doğruyorum. Taze soğan, taze nane. Şuradan bir avuç kopardım. Güzelce doğrayalım. Oh, mis gibi kokuyor. Taze soğana bayılıyorum. Kestik, koyduk. Taze naneleri de incecik kıyıyorum. Bu da tamam. Şimdi üzerine baharatlarımızı ve unu ekleyeceğiz. Önce zeytinyağı koyuyorum çok az. Çünkü bunların bir araya gelmesi için bir şeylerin tutması gerekiyor. Yağ da onlarla birlikte karışacak. Böyle çok kuru kuru olmasını da istemiyorum. O yüzden biraz yağ ekliyoruz içerisine. Mısır unu kullanıyorum. Mısır ununun ben tadını çok seviyorum. O yüzden un yerine mısır unu tercih ettim ama un da tabii ki kullanabilirsiniz içerisinde. Nişasta koyuyorum. Nişasta da içerisini böyle yumuşacık tutuyor. O yüzden önemli. Yumurta kullanmıyoruz. Tutması için nişastayı kullanıyoruz. Bu arada ben hiçbirinin ölçülerini söylemedim ama açıklamalar kısmında tarifin bütün aşamalarını koyuyoruz. Hiç merak etmeyin. Kaşık ucuyla zerdeçal. Hadi birazcık daha koyayım. Tuz, karabiber.
Baharatları zenginleştirebilirsiniz ama ben birazcık daha sade olsun istiyorum. Zaten yeterince aroma var bu yeşilliklerin içerisinde. Lor peyniri var. Taze peynir de kullanabilirsiniz. Hiç sorun değil. Az bir şey kullanacağım ben ama koymadan da olur. Bir de çok az yoğurt koyuyorum. Şimdi yavaş yavaş bunu ben elimde yoğurmaya başlayacağım. Eğer bir araya gelmezse biraz su ilavesiyle onu böyle güzel bir harç haline getireceğiz. Başlıyorum. Evet, çok az böyle avucuma ala ala az bir şey su ekliyorum. İçerisine havuç, patates gibi böyle güzel sebzeler koyup bebekler için de yapabilirsiniz bu mücveri. Böyle sebze yemeyen bebeklerimiz, çocuklarımız oluyor. Onlar için de güzel bir öğün olacaktır. Evet, şimdi çok güzel bir kıvama geldi. Ne böyle çok akışkan ne de kuru kuru olması lazım. Böyle nemli, ele yapışan bir halde olması yeterli. Ben bir ellerimi yıkayayım. Çilek salatası için olan malzemeleri de bir güzel karıştıralım. Ondan sonra pişirmeye geçelim. Çilekleri doğrayacağız. Olabildiğince küp küp kesiyoruz. Bu arada salatada çilek kullanıyoruz ama az miktarda değil. Bu salatanın ana malzemesi gerçekten çilek. İçerisinde soğan da var. Farklı bir dengesi oluyor bu salatanın. Böyle hafif mayhoş, bir yandan tropikal bir esinti gibi geliyor çileğin olması içerisinde. Ben çok beğeniyorum. Böyle yaz salatalarında kinoa ile birlikte özellikle çok yakışıyor çilek. Çilekleri yine aynı kaseye aktarıyorum. Roka koyacağız içerisine. İncecik kesiyorum. Şöyle 2-3 yaprak kadar fesleğen koyuyorum. Yine bunu da incecik kesiyorum. Hepsi yaz gibi kokuyor. Müthiş. Kapya biber. Bunu da incecik keseceğiz. Geriye kırmızı soğan kaldı. Kırmızı soğanı ben çok yakıştırıyorum. Hem renk olarak hem de salatada kırmızı soğan daha iyi gidiyor. Şimdi bunu da tabii hepsini kullanmayacağız. Ben yarısından biraz daha azını aldım. Bunu da piyazlık olarak kesiyoruz yarım ay şeklinde. Ben soğanı aslında böyle salatada diri diri görmeyi seviyorum ama o yakan şeyi var ya, gazı. O yüzden onu öldürmek için tuzla beraber ovacağız. Benim gözler şu anda gitti. Güzelce acısını alıyoruz. Bu arada ben tuzla ovduktan sonra yıkamıyorum. Genelde bazı insanlar hani çok tuzlu olur diye yıkıyorlar ama ben salatanın içerisine tuz koymuyorum daha sonradan. Biraz az tuz tüketmeyi tercih ediyorum. Çilekleri içerisine atıyorum. Zeytinyağı.
Limon. Limon kabuğu rendesi de koyabilirsiniz. Ben koymayacağım şimdi. Çileğin çok fazla rolünden çalmak istemiyorum. Biraz limon. Karıştırıyoruz. Evet. Bu hazır. Böyle tatlar birbirine iyice geçsin diye önceden sosladım. Ama normalde yeşil salataları sönmemesi için hemen sofraya götürmeden önce soslamakta fayda var. Geriye bir tek yeşil sos kaldı. Yeşil sosu da yapalım. Ondan sonra mücverlerimizi pişirelim. Sıcak sıcak tabağımızı yapalım. Yoğurdumuz var. Süzme yoğurt. Sarımsağımız var. Ezilmiş bir diş. Biraz tuz. Şöyle 3-4 dal fesleğen koydum. 2 dal da nane koyuyorum. Çok az. Bir yemek kaşığından daha az zeytinyağı. Şimdi hemen blenderdan geçiriyoruz. Hazır. Şöyle oldukça ferah bir sos oldu. Hem de çok pratik. Evet, bunlar tabaklamak için burada bekleye dursun. Biz de semizotu mücverini pişirelim. Tavamız zaten ısınmıştı. Şimdi zeytinyağıyla pişireceğiz. Şöyle yapışmaması için biraz döküyoruz. Fırça yardımıyla şöyle her yerine dağıtıyorum. Hop, hemen dumanlar çıkmaya başladı. Şimdi ben minik minik mücverler yapmak istiyorum. Yani çok büyük boyda olsun istemiyorum. Yemek kaşığıyla aldım. Hemen koyuyorum. Zaten ince yaptığımız için hemencecik pişecekler. Şu kenarlarından anlayabiliyorsunuz. Hafif yukarıya kalkmaya başlayınca tersini çevirebilirsiniz demektir. Hatta şöyle tavayı da sallarsanız kendiliğinden kalkmaya başladıysa bunu yavaş yavaş döndürebiliriz. Ben zamandan kazanmak için şurada bir iki tane daha pişireyim. Bu aynı zamanda semizotunu aldığınızda böyle bir iki gün beklemeye başladığında hani yumuşuyor ya, tam o noktada onları değerlendirebilirsiniz. İsraf olmamış olur. Mücver yapabilirsiniz veya ben onu ekşili bir sulu yemek olarak da değerlendiriyorum. Bazen içerisine bulgur, bazen de pirinç koyup böyle güzel bir sulu yemek yapabiliyorum. Tabii çok az oluyor içerisinden, böyle dağlar kadar bir semizotundan az bir şey yemek çıkıyor ama en azından israf olmuyor. Şimdi döndürebiliriz. İlk koyduğumuz mücverler artık çok güzel olmuş. Şöyle altın rengi olmuş. Mis. Hop. Tamamdır, bunlar artık oldu. Ben direkt tavayı şöyle kenara aldım. Bu arada harcımız arttı. Burada yani bir 3 adet daha çıkar. Bu yaptığımız semizotu mücverinden yaklaşık 10 tane çıkarabilirsiniz. Haydi bakalım tabağımızı hazırlayalım. Geldi semizotları. Ay bir güzel kokuyor burası. Müthiş. Salatamızdan öncelikle şöyle güzel bir karıştıralım. Biraz şöyle bal gezdiriyorum.
Bakın bütün böyle rengini almış çilekler, soğanlar, mis. Şimdi şöyle koyduk. Bol bol salatamız olsun. Biraz da çilek koydum. Sanki böyle dışarıdan domates salatasıymış gibi <laughs> gözüküyor ama değil. Yiyenler çok şaşıracak. Aldık, mücverimizi koyuyoruz yanına. Şöyle üst üste dizelim. Tam bir yaz akşamı yemeği. Bence bir porsiyon için 5 adet yeterli. Şimdi sosu içerisine böyle bir kasede koyabilirdim ama koymayacağım. Kenarına da koyabiliriz şu şekilde. Şöyle üzerlerine gezdireceğim mücverlerin. Oh. Kalanını da şöyle sosluğumuza koyduk. Tabii ki süssüz olur mu? Olmaz. Minik fesleğen yapraklarından sosumuzun üzerine koyalım. Biraz tabii vaktimiz kaldı. Çok pratik bir tarif olduğu için süslemesine de biraz özen gösterelim dedik. Şöyle, hadi seni de şöyle koyalım. Biraz lor peynirimiz kaldı aslında. Ondan da şöyle biraz üzerine salatanı koyuyorum. Tam bir yaz akşamı yemeği. Oldukça doyurucu, bol porsiyon ama bir o kadar da hafif. Evet, artık yeme zamanı. Evet, şöyle bir güzel sosa da şöyle bandıralım ve tadına bakalım. Semizotunun başına gelen en güzel şey olabilir bu. Böyle hafif ekşilik var zaten, semizotu ekşi. O ekşilik alttan alttan geliyor ve yoğurt sosuyla beraber müthiş bir uyum. Şimdi de çilekli salatamızdan yiyelim. <laughs> Bu tabağa yaz aşkı da diyebiliriz gerçekten. Çok lezzetli, çok hafif bir yemek oldu. Çilekli salataya ön yargıyla bakan muhakkak vardır içinizde. Ama öyle bakmayın, gerçekten çok lezzetli. Hem çok pratik hem de o kadar farklı tarifler ki her daim yapmak isteyeceksiniz. Zamanında tüketmenizi tavsiye ederim. Çileğin gerçekten en güzel olduğu zamanda, semizotunun da böyle taptaze, bol bol olduğu zamanda. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde farklı malzemelerle neler yapabiliriz yorumlara yazın. Görüşürüz.